Oo, bir dakika, bir şey leaklenmiş. Bir dakika, şunu merak ettim. Şimdi bilmiyorsanız TenZ diye bir tane oyuncu var. Normalde Cloud9'da ama Sentinels'den bir tane abimiz kovulduğu için şu anda birkaç haftalığına yani bayağıdır Sentinels'de oynuyor ama Cloud9'a para veriyor. Orada oynamak için ne kadar para vermesi gerektiğini Slasher leaklemiş.
Obscene money. Because they were rumored at over a million, right? For the buyout? I don't know if that's true, but that's...
It's gone higher.
It's gone higher.
It's higher now. Yep.
<laughs> Nah, dude. Like, there's just no way, man.
It's way higher.
<laughs>
It's higher.
Woo!
And I can say TenZ is stuck there. He signed his deal in the middle of 2020 for 3 years.
Ooh. Yeah, I mean, 3 years, as you and I both know, is actually pretty standard
Uuu.
Pretty standard.
for... Yeah.
So he
Oo. Şimdi şöyle. Olay şuymuş. Bir, TenZ 2020'nin ortasında imzaladı. Bu Valorant takımları ilk defa kurulurken Cloud9 ile imzalamıştı. Cloud9 biliyorsanız yani iyi bir takım ama çok iyi değil. 3 yıl normal, 3 yıllık anlaşma normal ama Valorant için yeni kurulan bir şey için çok da değil. Olay şu. Şu anda TenZ C9'dan ayrılıp Sentinels'e geçmek istiyorsa minimum, ki ondan daha yüksek büyük ihtimalle, karşı takım 1 milyon dolardan daha fazla para vermek zorundaymış. Yani şeyini, bonservisi 1 milyondan daha fazla. TenZ'in şu anda. Futbolcu işte abi e-spor çok daha büyüyecek, futbolcularda futbolcu falan diyoruz ama çok çok daha büyüyecek. Çok daha büyüyecek. Bir de şunu unutuyorsunuz. Oyuncuyu aldığınızda sadece oyuncuyu almıyorsunuz. Onun fan kitlesini de alıyorsunuz. Stream influence'ını da alıyorsunuz. Cartını curtunu alıyorsunuz. Yeni piyasaya çıkan bir TenZ mi? TenZ yeni piyasaya çıkan bir oyuncu değil. TenZ yeni bir oyuncu değil kesinlikle. Ali, özür dilerim. Çok teşekkür ederim.